Selam, ben Furkan. Size hemen kısaca kendimden bahsedip videoya geçeyim. Ben iki bin yirmi üç yılında Y K S sınavına girip dört yüz bin gibi kötü bir sıralama elde ettim ve mezuna kaldım. Mezun senemde düzgün stratejiler ve düzenli bir çalışmayla iki bin yirmi dörtte tekrardan Y K S sınavına girerek kendimi on sekiz bine çektim. Dilerseniz bu süreci anlattığım videoyu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Sizlere de böyle bir başarıyı elde etmeniz için kendi uyguladığım stratejileri anlattığım videolar çekiyorum. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız beni yeni videolar çekme konusunda motive edecektir. Şimdi dilerseniz videomuzun asıl konusuna geçelim. Eminim ki bu videoyu izleyenlerinizin bir kısmı sadece T Y T sınavına çalışıyordur. Bazılarınız sayısalcıdır, bazılarınız eşit ağırlıkçıdır. Ama bunun hiçbir önemi yok çünkü hepiniz aynı sınava gireceksiniz. Hepiniz aynı sınavdan sorumlusunuz. Hepiniz yüksek netler istiyorsunuz. Şimdi A Y T sınavına da hazırlanan arkadaşlarımızın şu ana kadar T Y T konularını bitirmiş olmasını umuyorum. Çünkü A Y T'ye çalışmak için T Y T'nin en azından temel konularını bitmiş olması lazım. Bitmiş olması lazım ki A Y T çalışabilirsiniz. Eğer hala böyle bir sorununuz varsa bir an önce T Y T konularını bitirmeye ve aradan çıkarmaya çalışın ki denemelerde bilmediğiniz konu kalmasın ve sürekli kendinizi artık denemelere veriyor olabilin. Şahsen ben T Y T konularımı geçen sene şu zamanlar bitirmiş sayılırdım. Sadece T Y T fiziğin optik konusu ve geometri konularım eksikti. Geometriden zayıftım biraz. Şubat gibi bu konuları da tam kapatıp zirveye çıkmıştım. Peki zirveye nasıl çıkılır? Bunun tek bir çaresi var, o da deneme sınavları. Şu zamanlarda bulduğunuz tüm Türkiye geneli deneme sınavlarına girin. Varsa dershanenizdeki rutin deneme sınavlarını kaçırmayın. İki günde bir, özellikle akşamları bir T Y T denemesi çözün. Bakın, özellikle akşamları diyorum. Günlük ders çalışmanızı bitirdikten sonra bir deneme çözüp analizinizi yapıp öyle uyuyun. Eğer siz kendinizi akşamki o yorgunlukla deneme sınavı çözebilmeye alıştırırsanız büyük ölçüde deneme kondisyonunuz artacaktır. Geceleri yorgun ve dolu kafayla deneme çözebilen sabah onda o zinde kafayla deneme sınavının tabiri caizse içinden geçer. Gece çözmeye kendini alıştıran sabah hayli hayli çözer. Fark açar, unutmayın. Tamam, şimdi T Y T konularını bitirdik. Bulduğumuz tüm deneme sınavlarına girmeye başladık. Bu gece çözüp kondisyon arttırma alışkanlığını da kazandık. Peki ya bunlar netlerin yükselmesine tek başına yetecek mi? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar unutmayın, deneme netlerinizi arttıran şey deneme sınavlarına girmeniz değil, o deneme sınavlarından sonra yaptığınız analizin kalitesidir. Ben size deneme analizi nasıl yapılmalı adı detaylı bir videoda yapacağım. Zaten izlersiniz onu da. Eğer deneme sınavlarından sonra netlerinizi sayıp yanlışlarınıza üstün körü bakıp atlıyorsanız siz daha en başından kaybetmişsinizdir. Deneme sınavında doğru yaptığınız hiçbir sorunun Sizin için önemi yoktur, emin olun. Siz zaten o konuyu halletmişsiniz ki doğru cevabı bulabiliyorsunuz. Siz ancak yanlışlarınızın üzerine giderek her deneme sınavında yanlışlarınızı sizin yaranız gibi düşünerek ve yara bandıyla tek tek o yaraları kapatarak bir net canavarına dönüşebilirsiniz. Bunları yapın ve farkı gözleriniz ile izleyin. Size şunu da tavsiye ediyorum. Nisan ayına kadar netlerinizi saymayın. Şu kadar net yaptım ettim demeyin. Denemelere sadece yanlışlarınızı tespit edip düzeltme aracı gözüyle bakın. Denemelerde amacınız şu anlık yüksek net yapmak değil de kendinizi geliştirmek olsun. Nisan ayından sonra netlerinizi yavaş yavaş saymaya başlayabilirsiniz ve kendinizi o zaman sorgulayabilirsiniz. Bu videoda söylediklerim şimdilik bunlarla kalsın. Detaylı deneme analizi videosu da ve A Y T videoları da gelecek. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler.